Fakir, fakir. Ulan hala uyuyor bu çocuk herhalde ya. Sakar, fakir nerede?
Yukarıda uyuyor hala.
Dur onun bir kulağını çekeyim ben. Aha. Bu ses ne lan? Zombi sesi geliyor burada. Lan bu çocuk dolabın içine zombi falan mı koydu yoksa? Yo, buradan gelmiyor. Banyodan mı geliyor? Buradan da gelmiyor.
Abi.
Dur Sakar dur. Aha. Lan yatağın altından geliyor. Fakir. Fakir uyan çabuk fakir. Fakir. Uyan çabuk uyan. Lan zombi mi getirdin bu eve? Dolabı aç bakayım bir.
Şimdi abi yok burada zombi mombi, al bak kendin aç.
Lan yatağın altından geliyor. Zombi mi sakladın yatağın altına?
Ne yatağın altı, manyak mısın? Hiçbir şey yok burada ya.
Abi.
Heh.
Efendim Keltoş.
Televizyon bozuldu, gelsene.
Televizyon bozuldu.
Televizyon mu? Boş ver televizyonu, boş ver. Yatağın altından bir ses geliyor. Manyak mısınız siz ya?
Sakar bu kafayı yemiş. Ben duymuyorum, sen duyuyor musun? Dur bakayım bir dinleyeyim. Ha?
He?
Harbi geliyor lan. Ana.
Oğlum nerede lan bu? Şu yatağı kır bakalım oradan bir çekil bakayım, çekil çekil.
Lan bir dakika bir dakika. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Ha?
Ana, bak bak duvara bak duvara.
Yatağın altında da hiçbir şey yok.
Lan duvara bak duvara.
Burada bir şey var abi.
Bu ne?
Çık bakayım bir. <gasps> Ulan gizli geçit yaptın demek ha. Ulan fakir, biliyordum böyle bir şey olduğunu.
Lan ben bir şey yapmadım ya. Çık bakayım şu yatağı bir koyayım şuraya. Çık. Nasıl koyacağız lan bu yatağı?
Ver şu yatağı, ver ver. Bir yatak yerleştirmeyi bile bilmiyorsun ya.
Al koy bakayım.
Bir de bana adam oldum diyor. Çekil bakayım.
Ben de bir dakika şimdi. Zombi geliyor dedi şuradan. Aha. Aha işte aradığım şeyi buldum. Tamam. Sakar al bakayım şunu keltoş. Şunu da al.
Ne yapacağım bunu oğlum ben?
Şunu da al. Sen de bunu al abiş.
Oğlum nereye gidiyor lan bu böyle? Şuna bak, parkurda yapmışlar.
Bunlar benim gizli. Aa, bir dakika bir tane şeyi griyi geri ver. Fazladan verdim griyi. Al sen bunları al.
Yo, bir tane verdin.
O zaman Sakar sana mı fazla verdim?
Bir tane verdim.
Ha neyse. Tamam bana verin bir tane de geri dönüşeyim. Ben de geri veririm size. Oraya inmemiz lazım.
Dur dur dur. Nereye iniyorsun sen öyle? Her gördüğün deliğe gireceksin mi fakir?
He bak burayı bildiğin yol gibi yapmışlar bak.
Ha?
Bak.
Fakir dur, gitme dur. Başına bir iş gelecek şimdi.
Zombileri öldürmemiz lazım.
Abi yürü ya, takip et şunu.
Ulan bizi böyle şeylerle... Allah, ben yanlış yere küçüldüm.
Lan.
Ana tekrar büyü. Aha Sakar yaptı. Hadi abi sen ne yapabilirsin? Aha yaptı vallahi, gelin bakayım.
Lan yürü abi Allah.
Lan manyak ya. Duramıyor ayakta.
Ulan Sakar.
Gel gel gel. <laughs> Bu ne lan böyle?
Oğlum bu ne lan? Nereye gidiyor bu delik? Su var aşağıda.
Bana bir...
Hayır.
Ana!
Sakar, senin ağzını burnunu kıracağım.
Bu ne
Lan zombiler var.
Abi.
Çabuk büyüyün, çabuk büyüyün.
Bana ver, büyüme iksirini ver, boğulacağım suda.
Allah ölüyorum. Attım attım attım.
Al al.
Ana Allah, çok uzağa attın, ölüyorum, zombiler uzak tutun benden. Lan ver bana şunu. Büyüme iksirini ver.
Attım oraya, al. Al şunu al şunu al şunu attım.
Abi çok uzağa atıyorsunuz, nasıl alayım onu ya?
Al al.
Bana bir tane vur sakın.
Yürü biraz sen de ya.
Heh, heh, heh.
Aha öldürdüm.
Hadi alabileceğim galiba. Aldım aldım aldım. Ya bırak onu, alıyordum ya.
Fakir bir büyüyemedin, al şunu ya. Bir büyüyemedin ya.
Alıyordum onu, atıp durma şunu ya. Allah Allah.
Şuna bak, 2 günde ilerliyor. Hadi fakir büyü artık fakir.
Hop, hadi alayım şunu artık. Aha. Allah, aldım o. Aha. Ne yaptın lan? Lan yarasa bembeyaz oldu.
Lan yarasa.
Lan beyaz yarasa mı olur?
Öldürdüm.
Aa, ben de bunu öldürdüm.
Tekrar korona morona istemiyorum. 5 yıl önce zaten korona geçirdik. Bir daha bununla uğraşamam.
He, ulan zombiler, hepinizi öldürdük sonunda.
Burada bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya, bu kadar mıydı?
Bu kadarmış demek ki.
Ana, kim yaptı burayı?
Bir dakika bir dakika, bu kadar olamaz. Bir dakika, bu kadar olamaz. Etrafa iyice bakın. Araştırın şu etrafı biraz.
Tamam bakalım.
Duvarları arayın.
Lan gizli geçit buldum.
Lan! Oha!
Ben demedim mi size? Ben demedim mi size?
Ulan abi sen mi yaptın lan yoksa burayı, doğru söyle.
Aynen, işim gücüm yok. Burayı yapacağım bir de. Yürü git. Ha?
Aha. Lan bu ne?
Ana. Buradan nasıl geçeceğiz la?
Bir dakika, gene gizli geçit olacak. Ne buldun?
Dur.
Aa! Helal lan sana Keltoş.
Çıkıyormuş.
Dur bekle. Lan, lan dur dur dur. Tek tek önde ben gideceğim çünkü ben fakirim. <laughs> Böyle oy buna tıkladım.
Sakar dikkatli ol.
Hadi açıl. Hop tamam. Şöyle şuna tıklayayım. Açıl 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 açıl.
Abi bende bu görünmüyor.
Hop tamam. Hadi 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 hadi.
Çekil. Allah. Hop.
Ulan ne enteresan bir parkurmuş ya. Ya Allah son anda tıkladım ha Allah.
Lan.
Lan lan bir dur.
Düşüyordum ha.
Düşüreceğim bizi ya. Şöyle hop tamam. Aç, hop açalım. Çok az kaldı. Bundan sonra bir tane kaldı.
Allah.
Hop.
Sakar çekil.
Böyle bunu da açalım ve hop geçtim.
Yürü abi ya.
Uf, vallahi çok zordu ya.
Hadi gel taş. Düşme sakın ha.
Hadi bakalım yap bakalım. Helal lan sana. Keltoş. Aha. Burada ne var? Bir kapı var.
Ben açmam. Ben açmam. Önce siz açacaksınız. Ben akıllandım artık.
Keltoş.
Niye açacağım ya?
Açar kaçarım.
Önden Keltoş. Aha. Ha, hiçbir şey yok la, gel. <laughs> Aha bu ne lan?
Ana hiçbir şey yokmuş. Bu ne lan?
Aa, sen yaptın burayı. Hain Gandalf, geç kenara.
Ay doktor kaç yaşında?
Geç kenara.
Saçmalama, ben niye yapayım ya?
Geç.
Benim yaşımı bilmiyorsunuz mu sanki?
Sakar bu yapmış, görmedin mi? Kendisi yapmış burayı.
Ne alaka ne alaka?
Ama Bay Doktor niye bize soru soruyor?
Aha hadi bakayım. Kaç yaşındayım? Bakalım abinizi tanıyorsunuz mu? Kaç yaşındayım lan? Hadi bilin bakalım.
Ben de biliyorum.
Ben biliyorum.
28.
Kaç? Aç bakayım.
Haha.
Nereden biliyorsunuz da?
Ben biliyorum.
Haha, bir ayağın çukurda da o yüzden. <laughs> Bu ne?
Bak bak bak.
Türkiye'de en çok puan kimin? Sakar sen bilirsin Kimin bu?
Bu.
O mu?
Galatasaray Fenerbahçe. Aa, Galatasaray mıymış?
Oha, diğer tarafta.
Cimbom cimbom.
Diğer tarafta ne olduğuna bak.
Hii.
Bunu kimse bilemez.
Bu ne? Sakar bebek kaç yaşında?
Sakar bebek kaç yaşında? Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Beyin 3 yaşında.
Ha, o doğru ama normal yaşı 12. <laughs> Bak ona bile gülüyor ya.
<laughs>
Beyni 3 yaşında diyen 12. <laughs> Sağ mı sol mu?
Tamam. Sağ mı sol mu?
O ne lan?
Bu rastgele olmuş ya. Bu ne böyle ya? Bu soru mu şimdi?
Tamam.
Sol muymuş?
<laughs>
Sağ mı?
Ne oldu? Yine gitmedin.
Ulan. Toplam kaç tane Mahmut vardır? Lan?
Bir dakika.
Bunu ben biliyorum.
Bu saçma bir soru ya. Toplam Mahmut'u nereden bileceğiz?
Buradaki köyün muhtarı burada.
Ben biliyorum.
Tabii bileceksin. Bil bakayım.
Söyleme bana ya.
Bence bu.
O zaman bence bu. Hangisi Sakar?
O zaman açıyorum.
Hangisi? Hangisi dur Sakar bilsin.
Bu.
<laughs> Tabii ki de bu ya.
Bak dedim sana. <laughs> Lan burada ne var? Hii.
Ölüler var.
Ulan bu ne? Sandıklarda. Aa, kemik tozu. Aa, silah buldum. Örümcek ağı.
Aa, kopya buldum.
Yakaladım seni.
Ulan.
Burada ne var? Bu boş.
Aa, Keltoş beni sıkıştırdın.
Yakaladım seni.
Aa, yapma. Bir dakika şimdi burada ne var böyle? Hii. Ulan burada öyle. Aa, kapı var burada, kapı buldum. Şifresi ne?
Hop.
Ya bir de.
<laughs> Aa, kılıcı varmış.
Şifresi ne? Evet, kılıcım var.
<laughs> Kılıcı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tabii.
<laughs>
Hop değil.
Aa, burada yok, burada yok, burada hiçbir şey yok.
6 tane 0.
Ana sağ tarafta.
Ne la bu şunun şifresi?
Baksanıza sağda ne var? Bakın bakın sağ tarafa bakın.
Hii. Oraya ben öldürseniz girmem. Öldürseniz girmem ben oraya. Kapıyı ört, Sakar öldürsünler.
Allah, solda da iskeletler var.
<laughs> Sakar'ı demiyorlar.
Aa, Sakar girdi mi lan? Kardeşim yettim kardeşim. Bende silah var. Hop, el lan, el lan.
Vurun lan.
El lan. Aha, ölmedi lan. Aa, mermi bitti. Kılıcı al. Hop hop. Aha.
Lan bana ne vuruyorsun keltoş kafalı?
Aa, öldüler tamam.
Yallah buraya gel.
Burada ne? Bir dakika, şifre olması lazım burada bir yerde. İyice bakın bakayım etrafa. Şöyle bakalım şöyle. Lan beni sıkıştırmayı bırak artık şifreyi ara.
<laughs>
Lan burayı yapanı bulmaya geldik. Ciddiyet lütfen.
Burayı yapan kesin Sakar, kim olacak başka? Hala anlamadın mı?
Aa, ulan bulmuş lan Keltoş. Ne çıktı?
Nerede buldun?
Söyleyeyim ya.
Ne çıktı söyle.
Oha, gizli sandık.
Kapattım kapıyı.
Şifre çıktı.
Tamam söyle şifreyi.
35.
35 mi?
35 tamam. Ama bir şifre daha olması lazım.
35. Yalan söyleme.
Bu tarafa gireceğiz şimdi.
35 17.
Ulan iskeletler var burada.
35 17 değil.
Yardım edin. Yardım et.
Vurun.
Oo, sandıklar var. Şunları alayım.
Öldürün lan şunları.
Siz savaşın bakayım.
Ölün lan.
<laughs> Bırak la peşimi.
Yardım et.
Bak kılıcım yok.
Nasıl kılıcın yok? Sana kılıç attım ben.
Demir kılıç var, bu vurmuyor.
Aa, burada bir sandık var lan.
Şunları ver bakalım. Hop.
Ha, kitabı buldum. <laughs> Tamam. Aa, şifre bende yazıyor.
Şunları da açayım.
Oo, kalanını biliyorum ben şifre. Aa, dur lan onları aç bakayım.
Uy, baltaya bak, bununla her şeyi kırarım ben.
Uy Sakar, boyun kadar kılıç bulmuşsun.
O ne lan?
Dur ben şifreyi açacağım.
Vallahi kafana var ya kürekle vururum ha.
<laughs> Sakar 35 demişti.
Uy.
5.
35. Yalan söylemiş, yalan söylemiş.
35.
Şifreyi söyle.
0. Lan şifreyi söyle lan. Yoksa sıkarım ha.
Haydi lan.
Onu.
<laughs> Kılıcı kocaman.
Ama şifreyi söylesen güzel olur yani.
Kulağıma söyle, kulağıma söyle.
Sen söyle, sen söyle.
Kulağıma söyle Sakar.
79.
Ya o 97 kesin 97.
<laughs>
35 53 97 mi la? Değil. 53 79
Tamam sen söyle ben de söyleyeyim.
97 53
Tamam ben söylüyorum.
Heh.
Aynı anda.
Aynen 3, 2, 1, 75.
54.
4 75.
75 54 değil.
Yanlış. Ya hadi Sakar söyle ya.
74 55.
Fakir sen söylemiyor.
<laughs> Deli abi işte.
İkiniz de yalan söylüyorsunuz.
<laughs>
Bak bak beni delirtmeyin. İkinizi birden öldürürüm ha. Açın lan şu kapıyı.
Ana dur lan dur. Yarım canım kaldı. Tamam aç kap.
İşim gücüm yok, sizle mi uğraşacağım ya?
Söyle şifreyi hemen açayım Sakar.
Ben abişe vereceğim, al abi.
Tamam ver.
Tamam sen de bana ver. İkiniz de bana verin. Ver ver.
Al abi verdim. Aha.
İkiniz de verin şunu. Ver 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 ver. Ver sen de onu.
Tamam. Neymiş şifre?
Diğeri kimde? Heh, onu da ver.
Sakar'da.
Şimdi tamam. Ne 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 ne. Bir dakika.
Ne şifre?
Ne ne. Aa tamam buldum.
Aa açtı.
<laughs>
Oy parkur var. Helal lan çat. Gel taşı. Aa helal lan sana. Koş abiş. Koş sen de. Hop helal.
Hop.
Helal abiş.
Hop.
Aha. Onlar da yaptı.
Hop. Hop.
Sıra bende.
Hop.
Dur geliyorum. Hop hop.
Fakir kesin düşecek Sakar, izle.
Asla düşmem çünkü ben profesyonelim. Hadi bakayım. Hop hop. İşte bu. Hop. Ne oldu ne oldu işte böyle. Kapak ederler.
Aferin lan ki.
<laughs> Diyorum şimdi buraya hazır mısınız?
Aferin lan fakir. Aç aç aç. Parkuru zaten zar zor bitirdik. Hadi aç şunu ya.
Hadi bitirdim. Lan! Zombi kralı! Lan!
Bu ne lan?
Lan! Lan bu ne?
Allah.
Aa bir dakika bu ne? Uyku iksiri. Oğlum köylüleri kaçır.
Uyku iksiri mi?
Bir dakika.
Lan.
Köylüleri uyutup şey yapıyormuş bu manyak. Zombiye çeviriyormuş. Ulan şunun tipine bakın lan tipine bakın.
Öldürün lan şunu. Fakir vursana şuna.
Vuruyorum sıkıştırdık sıkıştırdık. Öleceksin oğlum sen. Zombileri nasıl köylüyüz zombi?
İnşallah üstünden elmas falan çıkar. Ana hiçbir şey çıkmadı lan.
Ulan. Ulan şu uyku iksirlerini hemen ateşe. Şuradaki yandaki lavlı yere atın hemen hemen hemen. Bunu bir daha kimse kullanmasın. Böyle topla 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 topla.
Kanka bunu içsem ne olur?
Uyu içme. İçmeyin sakın. Böyle at şunların hepsini. Böyle hop. Lan içti mi?
Ne oluyor lan?
Bakayım. Lan manyak seni nasıl taşıyacağız yukarıya?
Aa.
Sakın diğer uyku iksirlerini at. Bunu uyandırmanın bir yolunu bulacağız. Sen diğerlerinin hepsini at.
Su buldum.
Ha?
Su buldum su.
Su mu buldun? Nasıl su buldun? Hepsi uyku iksiri bunların. Su değil. İçme. İçme. <laughs> Manyak ya. İkisi gitti. Ulan Tek başıma kaldım. İkisini de döveceğim şimdi. Bunları ne yapsam uyanırlar acaba? Su getirsem uyanabilirler. Dur. Şunların hepsini ben bir yok edeyim yoksa bunları içer. Çok da içmeyin böyle şeyler. Aa! Şöyle at bunları. At, at, tamam. Şöyle kalanı da atayım. Hop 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 hop. Tamam. Hop tamam. Lan! Nereye gitti lan bunlar? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunları da yok et. Hop. Bir dakika. Lan bunlar nereye gitti? Arkadaşlar bunları kurtarmam gerekiyor. Son ikisini <laughs> ben de içim onların yanına gitmem gerekiyor. Bunlar başına bela aldılar. Bensiz kurtulamazlar. Siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağda ve soldaki video çıktı. Onları tıklamayı unutmayın. Hadi ben de içiyorum.
Didn't even get to cross.